Uğur hoş geldin.
Hoş bulduk. Sağ ol abi.
Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
Nasıl gelişti olay?
Ha, vardiyadaydım. E, sipariş teslim ettikten sonra depoya dönerken çıktığım yokuşta devrildim. Kolum üzerine düştü.
Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
Ciddi kaza desteği ile bizim şirkette iletişime geçtiğinde süreçler nasıl ilerliyor?
Şöyle, düştüğümde arkadaşlar direkt ilk işim saha yöneticimi aramak oldu. Onun akabinde de çözüm merkeziyle direkt görüşüyorsunuz. Onlara süreci anlattım. Zaten direkt vardiyadan çıkmamı talep ettiler. on günlük bir rapor yazdı doktor. Çözüm merkeziyle görüştüğünüz zaman size bir ilgili birimin numarasını veriyorlar. O numaraya raporunuzu, düştüğünüz an motorunuzun resmini, kendi kişisel bilgilerinizi onlara yazıyorsunuz. Onlar da ilgili birimlere iletiyorlar.
Peki kuryelerimiz kaza yaptıktan sonra onlara nasıl ödeme yapıyoruz? Bunu da bize, bize Sağlık Güvenlik Yöneticimiz Mehmet Sadık Ay anlatsın. Daha sonra. Ha.
Şöyle, kaza destek ödemesi kuryemiz kaza yaşadıktan sonraki süreçte bir mağduriyet yaşamasın diye aylık asgari ücret oranında raporlu olduğu gün başına belli bir miktar ücret veriyoruz. Bu ücret kuryelerimizden gelen raporların onaylanmasının ardından yine çözüm merkezi ve hak ediş birimimizin hesaplamalarının ardından kendilerine bilgi veriliyor. Daha sonra bu bilgi neticesinde hak ediş dönemlerinden önce kendilerine ödemesi geçiyor.
Peki.
Kaza yaptıktan sonra arkadaşlar şirketin yanınızda olduğunu hissettirmesi çok güzel bir şey. Vigo'da en takdir ettiğim durumlardan bir tanesi. Herhangi bir maddi hasarınız varsa motorunuzda on gün üzeri rapor aldıysanız çalışmama durumunuz olacak bu süreçte. Yani asgari ücret tarzında bir ödeme yapması benim için çok iyi bir şey. Ödemelerimiz oluyor, giderlerimiz oluyor. Bunları karşılayabiliyor oluyorum. Yani bu süreç komple benim için başından sonuna kadar rahat geçmiş oldu.
Uğur çok teşekkür ederiz. Çok geçmiş olsun. İnşallah en kısa sürede aramıza dönersin.
Çok teşekkür ederim.
Anında her yerde Vigo.